Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç iki bin on bir yılında milletvekilliği adaylığı döneminde seçim çalışmaları için gittiği ve top oynadığı Samsun'un Çarşamba ilçesindeki yaklaşık on beş bin nüfusun kullandığı ve yirmi sekiz köye hitap eden Arım Karacalı semt sahası için verdiği "Sahanızı tamamen yeniden düzenleyeceğim" sözünü unutmadı. Bakan Kılıç, semt sahası için zeminin yenilenmesi, aydınlatma, tel örgü ve tribün çalışmaları yapılması talimatını verdi. Çalışmalar derhal başladı. Üçüncü Arım Köyleri Futbol Turnuvası sürerken maçları izlemeye gelen Gençlik ve Spor Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Kamuran Özden müjdeyi iletti.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Müsteşar Yardımcısıyım. Daha önce Sağlık Bakanlığı'nda görev yapıyordum. Biz Gençlik ve Spor Bakanımız Akif Çağatay Kılıç Bey ile birlikte buraya geldik. Milletvekili adaylığımız döneminde, milletvekili döneminde de geldim. Gençlik ve Spor Bakanımızın hepinize selamları var. Bu sahayı yapacağız. Çarşamba Gençlik Spor Müdürümüz burada. Sayın Bakanımız halısıyla, teliyle, lambasıyla tam nizami çok güzel bir saha hediye edecek size.
Bu arada Müsteşar Yardımcısı Özden, Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç'ın turnuva için gönderdiği futbol topunu Karaçalı Kumtepe maçı sonrasında Çarşamba Muhtarlar Derneği Başkanı Veysel Oduncu'ya hediye etti. Ayrıca Müsteşar Yardımcısı Özden, Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Vekili Necdet Uzun'u da ziyaret etti.